Saygıdeğer arkadaşlar, bugün bir suç duyurusu daha yaptık. Bu suç duyurumuz geçtiğimiz günlerde Yeniden Refah Partisi şey çekiyorsak Yeniden Refah Partisi yöneticisi genç bir çocuğa yaptırılan bir sosyal medya paylaşımı. Bu sosyal medya paylaşımında
Gel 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 nedir yani?
hilafet çağrısı açıkça yapıyor.
Şöyle güzel güzel anlatsana abi.
Ömrünü Rızayı İlahiye adamış bir İslam halifesinin gölgesinde şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi ilan edeceğimiz günler yakındır. Çünkü Allah'ın nuru tamam edecek. Cenk, cihat, şehadet şeklinde bir paylaşımla açıkça bu ülkede hilafet savunuculuğu yapmıştır bu vatandaş. Cenk, cihat, savaş çağrılarıyla da aslında toplumda bir ayrışmaya ve bir boğazlaşmaya zemin hazırlayıcı çağrılar yapmıştır. Aslında bizim yaptığımız suç duyurusuyla ilgili kendiliğinde savcıların harekete geçmesi gerekir. Çünkü biliyorsunuz en küçük bir siyasi eleştiride sanal devriye timleri hemen devreye geçip e, geçerek Cumhurbaşkanı'na hakaretten, Tayyip Erdoğan'a hakaretten sürekli soruşturmalar açanlar ülkede hem de devrim kanunlarının yürürlükte olduğu yıl dönümünde, yıl dönümünde e, hilafet çağrısı yapanlara karşı sessiz kalmaktadırlar. Biz bir tane e, kendini bilmez, ne dediğini bilmez bir çocuğun paylaşımının peşine koşmuş değiliz. Bizim buradaki derdimiz bilinçli bir şekilde bu tür paylaşımlar yaptırılıyor. Toplum buna alıştırılmak isteniyor. Geçtiğimiz günlerde de e, Boynu Kalın isimli bir vatandaş, Ayasofya Camisi'nin imamı mı neymiş? O da e, anayasadan laiklik ilkesinin çıkartılması şeklinde paylaşımlar yaparak benzer bir suçu işlemiştir. Dolayısıyla bu suçlar hep cezasız kalmaktadır. Bu, bu nedenle e, meydanın boş olmadığını göstermek için biz bu suç duyurularını yapıyoruz. Ayrıca şunu da belirtelim. Yani hilafet dediğiniz ne ki? Osmanlı'yı batıran bu hilafet, kendine halife ilan edenler, kendini Allah'ın yeryüzünde gölgesi ilan edenler yüzünden Osmanlı batmıştır. Kaldı ki bir biçimiyle de Allah'a şirk koşmaktır. Kendi inanç, inandığı değerler doğrultusunda olayı yorumlasak bile. Dolayısıyla biz bu yapılan eylemin E, devlete karşı savaş tahrik suçu, anayasayı ihlal suçu, suçu ve suçluyu övme suçu, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçu, inanç, düşünce, düşünce ve kanaat hürriyetinin kullanılmasının engelleme suçu olarak değerlendiriyoruz. Bununla ilgili Cumhuriyet Savcılığına suç duyurumuzu yapmış bulunuyoruz. iki bin yirmi bire beş bin yüz yetmiş üç muhabere sayısıyla suç duyurumuz işleme girmiştir. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına, çünkü suçun işleniş yeri İstanbul olduğu için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına dilekçemiz gönderilecek. Bu arada bitirirken bir şey daha belirtmek istiyorum. Dün elim bir helikopter kazasında yaşamını kaybeden askeri personelimizin tüm ailelerine başsağlığı diliyoruz. Yaşayan, yaşayan, e, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ancak bu helikopter kazası öyle Hulusi Akar'ın toplumu rahatlatmak için açıkladığı hikayeden bir açıklamayla geçiştirilemez. İklim değişikliği nedeniyle, yani iklim değişikliğine dayanıklı olmayacak helikopterleri ordu envanterinde bulundurmak bile suçtur. Diyanet İşleri Başkanı'nın bile altına milyon dolarlık zırhlı araçlar veren bu devlet, ordunun e, site güvenlikçisi haline dönüştürdükleri orduyu demode olmuş e, arızalı helikopterlere hem de Kolordu komutanı düzeyinde yetkililerini de bindirerek aslında suç işlemişlerdir. Kaldı ki bugünkü basında da gördüğümüz bir şey var. Bizzat Tayyip Erdoğan'ın koruma e, masrafı iki bin yirmi için korumalarının yapmış olduğu masraf iki yüz altmış üç milyon liradır. Yani devletin emniyet kuvvetlerinin e, asayişi olsun diğer birimlerinin harcamış olduğu e, giderden hemen hemen onların tamamına denktir. Dolayısıyla bir kişinin güvenliği koruması için harcanan bir milyon T L'lerin e, ordudaki hurdaya ayrılması gereken e, araçlarla e, ordudaki bu faaliyetleri yürütmek aslında bir katliamdır. Bunun bir siyasi sorumluluğunda olması gerekir. Bu sorumlular da bir an evvel hesap vermelidir. Saygılar sunuyorum.